Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun yeni şoplu fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.